Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillah, elhamdülillah, esselatu vesselamu ala Resulillah. 7. Ders Gıybet. Bu hastalık salihler ve barışçıları, erkek ve kadınları, öğrenen ve öğrenmeyenleri, büyük ve küçükleri mahvetmiştir. Bu hastalığın her yerde insanlarla beraber olduğunu görürsün. Hatta Allah'ın evlerinden bir evde bile onlarla beraberdir. İslam'ın şartlarından biri olan ve Allah'ın farizalarından bir farize olan hac ibadetini yerine getirirken de bu hastalık onlarla beraberdir. Yine İslam'ın şartlarından biri olan oruç farizasını yerine getirirken de bu hastalık onlarla beraberdir. Bu hastalık çok fazla yaygınlaşmış ve Allah'ın rahmet ettikleri dışında birçok Müslümanı mahvetmiştir. Bu hastalık gıybet hastalığıdır. Gıybet nedir? İmam Müslim'in sahihinde rivayet ettiği hadiste Nebi sallallahu aleyhi ve sellem sahabesine gıybet nedir bilir misiniz diye sorar. Derler ki Allah ve Resulü daha iyi bilir. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem gıybeti açıklayarak buyurur ki gıybet kardeşini hoşlanmadığı şekilde anmandır. Müslüman kardeşini sevmediği bir şeyle anmandır. Dediler ki ey Allah'ın Resulü, eğer o kişi hakkında konuştuğumuz şey onda varsa, dedi ki o zaman gıybet etmiş olursun. Eğer onda yoksa iftira atmış olursun. İnsanların çoğu gıybeti önemsemez ve gıybetin kolay bir şey olduğunu zannederler. Abdest alır, öğle ve ikindi namazını kılarız, sıkıntı çözülür derler. Hayır, değerli kardeşim, gıybetin büyük günahlardan olduğunu biliyor musun? Küçük günahlardan değildir. Alimlerin çoğunluğunun da dediği gibi büyük günahlar namaz ve oruçla silinmez. Bundan Allah'a tövbe etmek gerekir. Kişinin Allah'a tövbe etmesi, bağışlanma dilemesi, yaptığı şeyden pişman olması ve ona dönmemeye azmetmesi gerekir. Gıybet, kardeşine hoşlanmadığı şekilde anmaktır. Bu konuda gerçekleşen bazı örnekler vereceğiz. Çünkü bazı insanlar bu konuda gevşeklik gösteriyor ve diyorlar ki kardeşim bu gıybet değildir. Müslüman kardeşinden bahsederken vallahi falan çok cimridir dedin. İşte bu gıybettir. Çünkü Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin zikretmiş olduğu kardeşini hoşlanmadığı şekilde anmak kaidesi buna uyuyor. Kardeşine ulaştığında onun kötü göreceği, üzüleceği ve acı çekeceği her kelimeyi düşün ve gıybet olarak addet. Falan kişi korkaktır dedin, işte bu gıybettir. Falan çok uyuyan biridir dedin, bu gıybettir. Falan çok yiyen birisidir dedin, bu gıybettir. Falan çok kaba biridir dedin, bu gıybettir. Falan çocuklarını terbiye edememiş, falan eşini terbiye edememiş dedin, bunlar gıybettir. Sana küçümseme uslubu ile falanı bırak be kardeşim, onun hakkında konuşmak istemiyorum derse bu gıybettir. Çünkü bu üslup küçümseme uslubudur. Hatta bazı alimler der ki bazı insanların gıybeti dua yoluyla bile olur. Falanın durumu nasıl diye sorulduğunda sana falan mı, Allah'tan selamet ve afiyet istiyoruz derse bazı alimler bunun gıybet olduğunu söylerler. Peki neden?
Derler ki çünkü insanlar bu sözden bu adam üzerinde soru işareti olduğunu anlarlar. Bazılarına dersin ki falanın durumu nasıl, sana şöyle söylerler. Vallahi kardeşim bırak onun gıybetini yapmayalım şimdi. Alimler derler ki bu da gıybettir. Biz falanın gıybetini yapmak istemiyoruz demek de gıybettir. Allah'tan selamet istiyoruz demek de böyledir. Gıybet konusunda dikkatli olalım ve sakınalım. Eğer ufak bir ihtimal dahi varsa, hatta %1 ihtimal bile varsa bırak. Terk et o sözü. Eğer kişi vallahi bu gıybet mi değil mi bilmiyorum diyorsa ey kardeşim terk et. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem sana şüpheli gelen şeyi terk et ve şüpheli olmayanı al demiyor mu? Hatta ben bazı alimlerin falan miskindir dersen bu gıybettir dediğini okudum. Çünkü kimse kendisi hakkında miskin denilmesinden hoşlanmaz. Falan derviştir veya falan saf biridir. Gıybete düşmemek için bu sözlerin hepsinden sakınmamız gerekir. Bazı insanlar gıybet edenin cezasının ne olduğunu sorarlar. Dediğimiz gibi gıybet büyük günahlardandır. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem semaya kaldırıldığında bakırdan tırnakları olan ve bunlarla kendi yüzlerini ve göğüslerini tırmalayan bir topluluk görür. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Cibril'e bunlar da kimlerdir? Hataları nedir ve yaptıkları şey nedir diye sorar. Cibril aleyhisselam der ki bunlar insanların etlerini yiyen ve onların ırzları hakkında konuşan insanlardır. Bu insanların gıybetini yapanların cezasıdır. Onun bakırdan tırnakları olacak, bunlarla yüzünü ve göğsünü tırmalayacaktır. La havle ve la kuvvete illa billah. Allah subhanehu ve teala'nın gıybet eden kişiyi benzettiği şu örneğe bak. Herhangi biriniz ölü kardeşinin etini yemekten hoşlanır mı? İşte bundan tiksindiniz. Hucurat suresi 12. ayet-i kerime meali. Düşün ki kardeşin ölü ve sen de onun etini yiyorsun. Ne kadar da kötü bir tablo. İşte gıybet eden kişi de kardeşinin ölü etini yemiş gibidir. Allah'tan selamet ve afiyet istiyoruz. Bundan dolayı gıybet meclislerinden de sakınalım. Bazı insanların gıybeti inkar etmeye yetecek şahsi güçleri yoktur. Bu da içine düştükleri hatadan biridir. Gıybet edildiğini duyuyoruz ancak ve oturanlar bize kızmasınlar diyerek bazıları susarlar ve böylece gıybete alışırlar. Artık bir müddet sonra bu kendisinde asıl haline ve gıybet de normal bir şey gibi gelir. Bundan dolayı değerli kardeşim, gıybet meclislerinden sakınalım. Eğer sürekli gıybet edilen bir meclis ve özellikle de kadınların meclisi varsa sakın. Ben özellikle kadınları uyarıyorum. Çünkü bu hastalık erkeklerden çok kadınlarda yayılmıştır. Falanı boşamışlar, falan kadın böyle yapmış gibi sürekli aralarında diğer kadınların haberlerini zikrederler. Bunlar gıybete diğerlerinden daha çok açıktırlar. Bundan dolayı kıyamet günü insanın iyiliklerini yiyen bu mahvedici hastalıktan sakınalım. Eğer Allah'a tövbe etmemişsen kıyamet gününde kendisi hakkında gıybet ettiğin kişi gelir ve senin iyiliklerinden alır. İmam İbn-i Kayyim rahimehullah Eddâ'u ve Deva kitabında çok güzel bir faydaya değinmiştir. Manen şöyle söylemiştir. Çok zühd, ibadet ve din sahibi aynı zamanda birçok haramdan, fahişelikten, zinadan, hırsızlıktan ve haram yemeden kaçınan bir adamın gıybetten kaçınmadığını görürsün. Dilinin hareketlerini tutamıyor.
Dilinin Müslümanların ölüleri ve dirileri hakkında keskin olduğunu görürsün. Bu hastalığa ibadet edenler ve salihler de yakalanabilir. Birçok haramı terk eder ancak gıybete gelince onu terk edemez. Kendisinde gıybet asıl hale gelmiş ve şahsiyetinde sağlamlaşmıştır. Oturduğu her mecliste sürekli insanları konuşur. Bu bir hastalıktır. İnsanın başkalarının hatası hakkında konuşmayı ve Müslümanların gizliliklerini araştırmayı adet haline getirmesi hastalıklardan bir hastalıktır. İnsanın kendi nefsiyle mücadele etmesi gerekir. İnsanın başka kişiler hakkında konuşmaktan dilini tutması gerekir. Maslahat ve ihtiyaç bundan hariçtir. Bu maslahatı da çok genişletmememiz gerekir. Eğer bir maslahat veya ihtiyaç varsa evet konuşulabilir. Fısk ve fucur sahibi kişiden sakındırabilirim. Bir kadınla evlenmeyi düşünen ki bu kadın senin kızın veya kız kardeşin de olabilir. Bir adam hakkında sorulduğun zaman dersin ki falanı şöyle böyle biliriz. Maslahat ve ihtiyaç olduğundan konuşulabilir. Ancak maslahat ve ihtiyaç dışında insanların kötülüklerini anmak caiz değildir. Kerim olan ve yüce arşın Rabbi olan Allah'tan dillerimizi gıybetten temizlemesini istiyoruz.